Merhum Süleyman Demirel Beyefendi'ye Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyoruz. Milletimize başsağlığı diliyoruz. Bir köy evladının bürokrat, parti genel başkanı, başbakan ve cumhurbaşkanı olarak yükselen bir yetki ve sorumluluk içerisinde mensup olduğu millete çok büyük hizmetler ve eserler bırakarak Hakk'a yürümüştür.
Evet, geliyor, geliyor, açtı geliyor. Açmıyor, gelmiyormuş, gelmiyormuş. Biraz gelince ben sana geçerim demek.
Devlet ve toplum hayatımızda bir Süleyman Demirel sayfası vardır.
Abi bilmiyorum. Gelmiyormuş. Sen
Bu sayfada 4D bulunmaktadır. Birincisi demokrasi, ikincisi Demirel, üçüncüsü darbe, dördüncüsü yine Demirel'dir. Bu sayfa iyi okunmalıdır, iyi anlaşılmalıdır ve siyasi hayata yönelmiş insanlar için de örnek olmalıdır. Üzüntümüz tekrar büyüktür. Milletimize başsağlığı diliyorum. Demirel ailesine başsağlığı diliyorum. Allah kanı kanı rahmet eylesin efendim. Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.